İşte karşınızda Şükrü Öğütlüoğlu. İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili arkadaşlar, bugün konuğumuz sevgili Serdar Göktaş. Tamam sakin. Evet, bayağı kalabalık bugün stüdyomuz.
Ötekini göndermeyeyim ki iyiydi.
Bugün pazartesi.
Biraz daha kalabalık gösterdik en azından.
Evet değil mi kalabalık? Onun alkışından bir şey olmaz. O kadar bu da alkışlıyor.
Maske nerede abi?
Maskem benim burada. Evet ya, sen buraya gelip gidip hep maskesiz geliyorsun. Bize bir zararın olmaz.
Aidat, aidat.
<laughs> Bak adam ya yönetmen.
<laughs> Aidat ödeyin arkadaş, bu nedir ya yönetici?
Arkadaşlar stüdyomuzun olduğu sitenin yöneticisi oldu arkadaş. Yönetici olunca kendini başkan gibi hissediyor.
Abi benden öncekiler de çok çekmiş bunlardan.
Gelip gidip <laughs> ayda istiyor bizden.
<laughs> Samimiyeti kullanıyorlar, bu nedir ya?
Oğlum seni burada ünlü yapıyoruz.
Oğlum vereceğiniz aylık 100 lira ya.
Arkadaş yuh. Seni videoya çıkarıyoruz, ünlü yapıyoruz. Daha ne istiyorsun? Para versen bu kadar kimse ünlü yapamaz seni.
Neyse canım, benim dosyalar şurada duruyor. Allah'tan yönetmen <laughs> aldı elimden. Vallahi öyle girecektim yani yayına.
Tamam, yönetmen sana halleder. Yönetmen sana halleder o işi. Boş ver. Onu karıştırma şimdi.
Vallahi bilmiyorum artık yönetmen.
Evet, pazartesi günleri biliyorsunuz çok güzel maçlar.
Sponsor da burada. Pardon.
Evet, sponsorumuz. Bugün bir şeyler alacaktı bize, alamadı.
Kolu istiyoruz Saadettin.
Kol deme lan, joystick de bari yanlış <laughs> anlaşılır kol.
Joystick dedim mi daha çok yanlış anlaşılıyor.
Olsun, en azından PlayStation joystick'i. Evet.
<laughs> Neyse şimdi.
<laughs> Bitmez ya bu video, bitmez herhalde ya. <laughs> Ne dedi lan o?
<laughs> Joystick dedi de işin altında başka şeyler yatıyor.
Niye? Ya bu video bitmez bugün ya. Nereden çıktık arkadaşlar? Evet arkadaşlar, stüdyomuz.
Allah'tan Özer burada değil. Vallahi çekemezdik yani o videoyu.
Bir de özel olsa tamam ya. Evet arkadaşlar, kusurumuza bakmayın.
Neyse.
Bugün biraz eğlenceli video olsun dedik.
Evet arkadaşlar.
Kendi kendimize eğlenirken.
Uzun zamandır buluşamıyoruz. Ekran önünde böyle espriyle gülelim, güldürelim.
Ya bizim rahatlığımızı, samimiyetimizi bilen biliyor. Bilmeyen arkadaşlarımız da isterse inanırlar.
Evet.
Zaten güvenirler. Pazartesi günleri güzel maçlar olmuyor veya güvenilir maçlar olmuyor. Zaten düşük oranlara gittiğimizde yakalayamıyoruz. Biliyorsunuz terslik oluyor. O yüzden yüksek oranlı denemeler yapacağız sevgili Serdar'la.
Fantazi köşesi yapalım dedik önceden.
Evet, eski takipçilerimiz bilir, Serdar'la fantezi köşemiz vardı. O yine size bir fantezi kupon verecek. Sistem kupon.
Pandemiden dolayı ara verdik.
Ben de bir sistem kuponu vereceğim. Bakalım hangimizin sistemi daha çok gelecek.
Bu arada bir sürpriz yapmış da bilmiyorum, bakalım onun kuponu nasıl.
Evet, senin benim kuponumdan haberin yok.
Ben haberim yok da seninkinin...
Ben demin kendi çalışırken benim haberim oldu, onunkinden fena değil ama senden de bir 3 tane tutar gibi.
Aynen. Ben yaptım abi sistem.
Bende de bir sistem 3 4 5 kuponu vereceğim. İdeal tercihler de vereceğim. Bir de ideal kuponumu da vereceğim ben. Ama dediğim gibi pazartesi günü ya oynamayın ya da oynayacaksanız zevklik, takiplik atıyorum ha.
Küçük. Joystick.
Alanya Trabzon maçını izleyeceksin ya. Hani hazırda oynamış olayım zevkine.
Küçük.
Biz böyle zaten maçları izliyoruz ve zevkine takip etmek için aynen.
Heyecan, aynen öyle. Heyecan katmak için.
3-4 orana, 5 orana, 10 lira, 15 lira, 20 lira neyse o şekilde çıkarabiliriz. Ben hemen geçeyim ortak maçlarımızda sana söz vereceğim ama Villarreal Sevilla sende yok herhalde. Ben bu maçla başlıyorum.
Ne demek söz vereceğim? Sen sus, ben konuş.
Allah'ım nerede?
<laughs> Nereden mi?
Saadettin gel Allah aşkına.
Aidat, aidat.
Hocam. <laughs> Oğlum aidat karşılığı mı çıkardık biz bunu buraya? Niye aidat değil?
Öyle söyledi yönetmen. Bu aylık böyle.
Ama o joystick alacak.
Para veriyorum bir de adamlara böyle bir şey.
Bence oyuncu değişikliği yapalım. O joystick alacak bence, o Saadettin'i getirelim.
Tamam gel. Sado sen gel.
Evet, Villarreal.
Yönetmen sen.
Ya tamam, özel işleri sonra kamera arkasında konuşuruz.
Geç tamam. Evet tamam.
Villarreal Sevilla mücadelesi izin verirlerse anlatacağım inşallah.
Kusura bakmayın.
Evet, Villarreal Cuma günü Villarreal Granada karşısında oynadığı deplasmanlarda ne kadar etkili olduğunu anlattığımız Villarreal ve 1-0 almayı başardı mücadeleyi ve Sevilla karşısında da burada etkili olmaya çalışacaktır. Nitekim formda bir Villarreal var. Yine Santi Cazorla'sıyla olsun, Gerard Moreno'suyla olsun, Paco Alcacer'iyle olsun. Burada Sevilla'ya karşı kendi evinde de gol bulabilecek bir takım ki Sevilla'nın da zaten performansından devamlı bahsediyoruz. Yine önemli oyuncuları da var. Burada her iki takımdan da gol beklenebilir. Bir de pazartesi olması sebebiyle tabii ki yüksek oran aramak gerekiyor diye düşünüyorum. Benim fikrim, siz de katılıyorsanız karşılıklı gol varın 1.55 gibi bir oranı var. Bunu da biz 1,5-2 gün önceden çektiğimiz için oranlar da sonradan düşebilir. Bunu karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz. Benim pazartesiyle ilgili ideal kuponum 3 maçtan oluşuyor. 3.72 oranlı, bir de dediğim gibi sistem kuponu vereceğim. 3.72 oranla oluşan ideal kuponun 1.55'ten ilk maçı Villarreal Sevilla karşılıklı gol var.
Kupon çok güzel ama.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Sende bu maç yoktu, o yüzden seni atlıyorum. Antalya Rize maçına geçiyorum. İkinci maçım Antalya Rize maçı. 21'de oynanacak. Antalya her ne kadar Alanya karşısında bizleri yanıltsa da girdiği pozisyonları değerlendiremese de maalesef kupada elendi.
Kendi evinde oldukça etkili. Onu da söylemeden gitmeyelim.
Etkili tabii canım. İleride Adis Jahovic'ler, işte Sinan Gümüşler, Podolski'ler ve son zamanlarda performansını artıran Hamilton gibi tehlikeli oyuncularıyla Rize'ye karşı tehlike yaratacaktır.
Aynen öyle.
Rize de tabii geçen hafta Galatasaray galibiyetinden çıktı ve böyle takımlar büyük takımları yendikten sonra rehavete girebiliyorlar ve deplasmanda Antalyaspor'a karşı evet gol bulabilir belki ama ben Antalya'nın kaybedeceğini, aynen Galatasaray'da çok kötüydü zaten.
Onlara da sürpriz oldu zaten ya. Geçen hafta.
Antalyaspor'u 1-0 çifte şans olarak sağlamcılar alabileceği gibi ben karşılıklı gol var bekliyorum. Antalya'nın çünkü defansını Alanyaspor maçında bir kez daha izledik. Bir sürü pozisyon da verdi. O kadar da gol yedi. Sayı bile vermiyorum artık utancımdan. Biz de bir Antalyasporlu olarak.
Karşılıklı gol var mı dedin sen?
Aynen 1.58 orandan
Ben de seni destekleyecek bir tercih yapmışım zaten.
ben karşılıklı gol var diyorum. Antalya Rize'ye 1.58 orandan kuponumuzun da ikinci maçı. Senin fantazi kuponun için sen öneri vereceksin herhalde.
Antalya Çaykur Rize maçı için
Maçı için. <laughs> Evet, maçı için.
<laughs> Maç sonucu 1, yani Antalya'ya verdim. Kendi evinde de biliyorsunuz etkili top oynuyor.
Sen güveniyorsun yani.
Ben güveniyorum Antalya'ya hakkı.
Ya ben sağlamcılar için 1-0 çifte şans verdim. Fantazi için birazdan vereceğim tercihimi.
Ya biz yüksek oran arayalım diye maç sonucu 1 ve 1.5 üst dedim ben arkadaşlar.
1 ve evet 1 ve 1.5 üst oranı 2.40.
Karşılıklı gol muhtemelen olacak. Çaykur Rize de karşılık verecektir.
2-1 2-1 3-1 gibi yener diyorsun.
2-1, 3-1.
2.40 oranı var. En son
3-1 olmasa bile 2-1
tamam, en son senin fantezi kuponu tekrarlarız.
gibi olacak, evet.
Evet, sen de Antalyaspor konusunda hemfikiriz gibi bir şey yani.
Güveniyorum Antalya'ya ben.
Evet, bir sonraki maçım benim üçüncü maçım Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi. Sosa'nın durumu belli değil. Öncelikle onu söyleyelim. Şüpheli görünüyor hala. Nwakaeme'nin sakatlığı var. Nwakame ya da Nwakaeme iki türlü söyleniyor. Bilmiyorum hangisi doğru.
Geçen hafta çok şey belli etti yalnız kendini, adamın olmayışı.
Değil mi?
Nwakaeme'nin aynen. Neydi bir tane daha vardı ya. Ya Ekuban.
Ekuban.
Geçen hafta çok fazla İyi ama çok fazla top ezdi geçen hafta.
Ekuban da çok iyi aynen. Evet ama yine de iyi oyuncu canım. Nwakaeme sol kanatta aranacaktır belki. 3-4 hafta olmayacakmış ama Alanya Spor'da da tabii artık finale çıktı kupada ve o tarafı kafada bitirdi.
Daha farklı bitebilirdi yani Nwakaeme olsaydı.
Belki biraz lige yoğunlaşabilir ve Trabzonspor'u zorlayabilir diye düşünüyorum ben. Bu anlamda ideal kuponuma karşılıklı gol var aldım. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Dolayısıyla ideal kuponum benim 3.72 oranlı Villarreal, Alanya Trabzon, Antalya Rize üçüne de karşılıklı gol var oynadım 3.72 orandan. Sende Antalya Trabzon yok herhalde, almadın kuponuna. Benim fantezi kuponumda var ama birazdan söyleyeceğim.
Antalya Trabzon mu?
Hayır, Alanya Trabzon.
Hayır canım. Antalya Rize.
Alanya Trabzon yok sende.
Alanya Trabzon yok.
Benim fantezi kuponumda var, en son söyleyeceğim.
Yok evet.
Dördüncü maçım benim Manchester City Burnley maçı ama bunu yapacağınız ilk kuponlara önermiyorum. Zaten ilk kuponumu verdim. Bunu alternatifte deneyebilirsiniz. Ben Manchester City'nin hani lafı da çok uzatmaya gerek yok. Arsenal karşısında gördük. Burnley de zaten orta sıralarda rahat bir takım. Ama City'ye karşı kafa tutabileceğini sanmıyorum ben. Baktığımız zaman defanslarında bir tane şüphelisi var City'nin, John Stones, ama Burnley'e baktığımızda yine forvetlerinde Chris Wood en golcü oyuncuları sakat, bunun da etkisiyle birlikte.
Monsa.
Evet, onun dışında yine Ashley Barnes sakat. Burnley'de bunlar oynamayacak. O yüzden çok ideal, kafanıza yatarsa karşılıklı gol yok. Çok güzel. 1.58 oranı var. Onun dışında City'nin 2-0 ya da 3-0 kazanacağını düşündüğüm için ben 2-3 gol oranı da 2-10 oranıyla kazandırabilir alternatif yüksek oran arayacağımız pazartesi kuponumuzda. Bakın bu çok önemli. Katılıyorsanız, aynı fikirdeyseniz bunlardan birini deneyin derim ben. Sende var mıydı bu maç? Senin bir kuponunda evet fantezi.
Vardı. Vardı. Maç sonucu 1 ve 3.5 alt almışım ben de. İki orandan arkadaşlar.
Benzer.
Tabii yani birbirini de destekleyen kuponlar zaten belli.
Aynen ya, 3-0 ikimize de 3-0 ikimize de yarıyor. Yani o da 1 ve 3.5 altı almış.
2 ya ben hatta oynadım da bu maçı yani. Ya bu kuponu.
Tamam canım, kuponu oynadım biliyorum da. Bunun arkadaşlar Serdar'ın kuponunu 4-5 yaptı.
Fantezi arkadaşlar. Evet.
4-5 yaptın.
Sistem 4-5.
Ona en son söyleyeceğiz. 4-5'i bitireceğiz. Tekrarlayacağız kuponu 4-5'te. Kupon bedeli ne kadar ve ne kadar veriyor? Ben aynı kupona 3-4-5 yaparsanız ne kadar oluyor onu söyleyeceğim sizlere. Ben hemen 5. maçıma pardon. Evet, Bologna Juventus maçı var. Giderek artan bir Juventus oranı var. Tabii onlar da kupada biliyorsunuz Napoli ile berabere kaldılar 0-0 ve penaltılarda elendiler. Bir moral bozukluğu var. Defanslarından Bologna'nın bir tane cezalı oyuncusu var. Önemli bir oyuncu. Juventus'ta Higuain oynamayacak. Onun dışında defansta Alexandro sakatlığından dolayı oynamayacak görünüyor. Siz yine son durumlara bakın. Burada ben genel anlamda 3.5 alta girdim. Yani Juventus galibiyeti de çıksa, sürpriz de çıksa ya 1-0 yener ya 1-1 biter ya da en fazla 2-1 alır. 3.5 altın oranı çok güzel. 1.38 katılıyorsanız değerlendirin derim ben. Bu benim fikrim. Bu kadar bu maçla ilgili. Senin var mı Juventus kuponunda?
Ben de yine Juventus'a verdim.
Ama nasıl verdin?
Her ne kadar olsa da.
Oran yükseltmek için bir şey yapmışsındır sen.
Aynen öyle. Maç sonucu 2, 3.5 alt dedik arkadaşlar.
Ha, o biraz daha pekiştirilmiş, evet.
O da 2.15 oranı var. Hani oran yükseltmek adına söyledik.
Maç sonu 2 ve evet 2 ve 3.5 altın oranı 2.15.
Juventus'un alacağını düşünüyoruz ikimiz de ama
Evet, gayet güzel. Onu en son tekrarlayacağız ve ben son olarak şu maçı değineyim. Leganes Granada mücadelesi var.
her hafta olduğu gibi Leganes.
Evet, Leganes Granada mücadelesi. Bu maçla ilgili oranlar iniyor çıkıyor.
Sıkı takipçisiyiz.
Bazen değişik şeyler olabiliyor maçlarda. O yüzden bazen şey yapmamak lazım.
Var.
Güvenmemek. Yani burası niye düşüyor, burası niye çıkıyor diye şey yapmamak lazım. Düşünceyi aynen oynamak lazım. Çünkü iyi bir Granada var. Villarreal'i de çok zorladı Cuma günü. Bir türlü golü bulamadı. Maçı izledik yani. Maalesef ben de 2'den 0 denemiştim uygulamadaki iddaabilir uygulamamızdaki sistem kuponumuzda ve yine kuponumlar 0, 2'den 0.
Çok da geldi aslında.
İlk yarı 2 de geldi. Ne güzel Villarreal attı ama 0 gelmedi. Granada'yı ben Leganes'e göre bir puan, bir adım daha doğrusu önde görüyorum ve bu maçla ilgili tabii Leganes alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor. Hayati önem taşıyor bu maç kendi evinde.
Kendi evinde.
Ama yine de bu maçı çok ortada görüyorum ve çok gollü bir maç beklemediğim için idealcilere, ideal için, sağlam için yani 3.5 alt diyeceğim ama 1.08 çok düşük oran. O yüzden ilk yarı 1.5 alt alınabilir. 1.15'ten yine sağlamcılar için Osman Bayrak gibi mesela ama onun dışında sistemde 0 denenebilir. Sistem kuponuma geleceğiz. Bunu yani ikinci, üçüncü tercih olarak verdim bu maçı. Benim 6 maçım bunlar. Üçünü kuponlaştırdım. Diğerlerinden sistem kuponumu şimdi vereceğim. Senin sistem kuponunda söylemediğimiz maç var mı?
Hayır.
Var. Lecce Milan maçı var sanki.
Sistem değil bendeki. <clears throat> Biliyorsun fantazi.
Ha, o başka mı? Ha, fantazi, tamam. Sistem fantezi aynısı.
Fantezi kuponumuzda söylemediğimiz iki maç daha var bizim. Seninle aynı olan, yani aynı maçlara girdiğimiz 3 maçımız var.
Ha evet. Bu 3 maçta. Onun dışında 2 maç.
Bende Lecce Milan ve Kiev Kolos Kovalivka maçı var.
Tamam. Dinamo Kiev Kolos Kovalivka maçı 19.30'da pazartesi günü. Bu maçta da
Bunlar yani bu maç nispeten diğer maçlara oranla daha düşük
oranlı ama
oranlı, evet.
biraz sağlam gibi görünüyor.
Biraz daha sağlam görünüyor.
Yükselttik oranı, nasıl yaptık? Maç sonu 1 ve 3.5 alt olarak aldığınız zaman 1.75 oran yapıyor.
1 ve 3.5 alt, evet.
Güvenirseniz yine bu şekilde oran yükseltmiş oluyor.
3.5 alt biraz daha düşük veriyor biliyorsun. Hı hı.
Aynen. Öbür maçın neydi konuşmadığımız?
Lecce Milan maçı.
Ha.
2.5 üstü bu karşılaşmada ben hani ideal görüyorum.
Normal ideal görüyorsun.
Aynen hani sağlam olarak görüyorum ama 3.5 üst dedik, evet.
Ama fantazi için bir gol daha riske girilir.
Hatta 2 gol daha dedik yani.
Evet, 2.5 üstü 1.52 idi. Bir gol daha alınca 2.30 oluyor. Sistemde, fantazide kullanılabilir.
2.30 oran. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. 2 maç yerine, yani 2 kupon yerine bir kupon yapacaksınız. Fantazi yapmış olacaksınız. Sistem 4-5 yaptığınızda 6 lira tutuyor. O anlamda söylüyorum.
Evet, bu kuponu, bu beşliği ben şimdi tekrarlayacağım.
Ya ben de kendim de öyle oynadım.
4-5 olarak oynadın sen 6 lira ama kaç para veriyordu?
Evet. 6 lira yatırıyorsun. 140 lira sanırım.
140 lira veriyor. Sistem 4-5 oynarsanız bir maçtan yatma şansınız var. Tamamı tutarsa 140 lira veriyor ama ben bu kuponu şöyle kaydettim.
Aynen 140 lira veriyor.
Serdar'ın sistem kuponu, fantezi kuponu olarak.
Hem maçları tekrarlamış olayım. 19.30'da Dinamo Kiev, Kolos Kovalivka mücadelesi 1 ve 3.5 alt, Lecce Milan 3.5 üst 2.30 orandan.
Evet.
Saat 21'de oynanan Antalya Rize maçına 1 ve 1.5 üst 2.40 orandan. Manchester City Burnley mücadelesi 3.5 alt ve 1 2 orandan. Bologna Juventus mücadelesi maç sonu 2 ve 3.5 alt 2.15 orandan. 3-4-5 yaparsanız kupon bedeli 16'ya çıkıyor. Kazandıracağı maksimum tutarsa 235 lira oluyor. Yani ister 4-5 oynayın 6 liraya 140 lira, ister 3-4-5 oynayın.
Evet. 3-4-5 oynarsanız 16 lira ödüyorsun.
Ama burada 3 maç tutsa bile en azından 16-20 civarı kuponu amorti etmiş olursunuz.
Evet. Amorti yapıyor yani. Kendini amortiliyor.
Siz bilirsiniz. Kafanıza yatanları seçin. Benim sistem kuponumu, fantezi kuponumu merak edenler için onu da hızlıca geçeceğim. Şimdi ben sistem kuponuma Villarreal Sevilla'yı dediğim gibi bir birlik beraberlik beklediğim için maç sonu 0 aldım. 2.95 oran. Benim kuponum 3-4-5 bu arada, biraz da yüksek veriyor. Pardon 4-5-6. 6 maç var bende. 4-5-6 olunca kupon bedeli 22 lira oluyor. Villarreal Sevilla maç sonu 0 2.95 oran. Alanya Trabzon maç sonu 0 2.95 oran. Antalya Rizespor maç sonu 0 2.95 oran. Bologna Juventus handikap 0. Yani Juventus'un tek farklı galibiyeti 1-0 2-1 gibi 3.10 oran. Leganes Granada direkt maç sonu 0 2.55 oran. Son olarak Fiorentina Brescia. Brescia'nın da eksikleri var ve küme düşmek üzere zaten başkanın da yapmış olduğu açıklamalar var. Fiorentina belki handikap da yapabilir ama ben risk almak için işte fantezi kupona yüksek oran denemesi yapacağımız için handikap 0 aldım. Onun da oranı 2.95. İstiyorsanız altısını birden oynayın. Bütçesi olanlar sistem 4-5-6 yapınca 22 lira yapıyor. Tamamı tutarsa 2907 lira veriyor. İsteyen arasından 1-2 maç çıkarıp sistem 3-4-5 2-3-4 şeklinde yapabilir. Bunlar da benim.
Tercih sizin, ikili de yapabilirsiniz.
Aynen ya pazartesi o böyle 15-20 liralarla sistem kuponu yaparak da geçirebiliriz ya da benim 3.72'lik.
Üçlü de kombin edebilirsiniz. Veya karma alabilirsiniz bu kuponlar arasından.
Ha.
Yani
Ya tercihleri siz yapın. Gerisi sizin her zaman anlattığım gibi kupon şansınıza ve şahsi şansınıza kalıyor. Doğru tercihleri kuponlara denk getirebilmek önemli.
aynen öyle.
Aidat'la başladık. Aidat'la bitirelim o zaman. Ben kaç para?
Yönetmen paraları şöyle bir atın bakayım kameranın önünden.
<laughs>
Saadettin'e ne diyelim?
Sadece horlamaya başlayacak şimdi.
Horlamaya başlayacak birazdan. Vermediniz adamın yemini suyunu.
Evet arkadaşlar, umarız sürçülisan ettiysek affola, konumuzla birlikte sizlere eğlenceli bir pazartesi videosu çekelim dedik.
Yoruldu.
Bizim düşüncelerimiz yani gıcık olanlar da olabilir.
Ne kadar eğlenceli olur bilmiyoruz. Biz de izledikten sonra.
Onlar için problem yok tabii ki, eleştiri her türlü açığız.
Hiçbir zaman takmıyoruz biliyorsun yani.
Tabii canım aynen, yapacak bir şey yok. Beğenen de olur, beğenmeyen de olur. Seni eskiden tanıyanlara zaten şu an hoşlarına gitmiştir. Yorumlara siz de bizlere şeylerinizi gönderirseniz, tercihlerinizi işte maçlarla ilgili yorumlarınızı like yapın.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bu adamın yüzü suyu hürmetine bir like yapın. Bize yapmıyorsunuz bari bu adama yapın da. Şimdi 1000 tane like gelirse aidat almasana bizden. Bana ne diyecek şimdi?
Sebep?
Bana ne faydası var?
Hayır, o gelirse ekstra para almam lazım benim sizden lan.
Ha, o zaman 2000 yapın, ben iki katını vereceğim.
Kaç para vereceğim?
<laughs> Adam pazar gel kapat.
200 lira mı?
Abi yine de.
Beyler lütfen 2000 yapın ya.
Kapat kapat hadi hoşça kal.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Biz bunun pazarlığını çok yapacağız daha hadi. <laughs> Hadi bay bay.